Herkese merhaba, ben Zimlicious Blog'dan Simay. Bir video arayla üst üste kitap blogu videosu yapıyormuşum gibi olacak ama çok fazla soru gelince bu videoyu bir an evvel yapmak istedim. Evet, şimdiye kadar sayfaları paylaştım. Gerek Instagram'da olsun, gerek YouTube'da olsun. İşte en son bir kitap blogu videosu yayınladım. Ve çok fazla insan bana şu an ekranda gördüğünüze benzer minik kitap kapaklarının resimlerini nasıl çıkardığımı soruyor. O yüzden ben de yani kelimelerle anlatabiliyorum ama sonra dönüp başka sorular da soruyorlar. O yüzden anlatmayı beceremiyorum demek ki diye düşündüm. Gösterirsem daha kolay olacak büyük bir ihtimalle. O yüzden bugün onları nasıl yaptığımı göstereceğim size ve biraz da yani işte bookblogging vesaire vesaire. Bizim klasik işlerimiz yani. <laughs> Evet, şimdi yavaş yavaş başlayalım isterseniz. Evet. Örnek olarak bunlar böyle minik minik coverları. Bazen böyle elimle çizebiliyorum kolay olduğu zaman ama çoğu zaman beceremiyorum. Bunlar aylık sayfalarım normal günlüğümdeki. Bu da ona bir örnek daha. Gördüğünüz gibi minik minik kitap kapaklarını yapıştırıyorum buraya. Bunları sordular. Şimdi öncelikle görselleri hazırlıyoruz. Bunu ben Microsoft Word'de yapıyorum. Bu kadar basit. Bitirdiğimde buna benziyor. Buradan gördüğünüz gibi Goodreads'e gidiyorum. O kitabın üstüne tıklıyorum. Tıkla Simay'cığım. İnternetim yavaş biraz. O yüzden tabii o zaman aldı ama neyse. Sağ klikleyip hemen kopyala diyorum. Sonra Word'e dönüp lapis diye yapıştırıyorum bu fotoğrafı. Olayımız budur. Görseli böyle alıyoruz. Sonra bunun üstüne tıklayınca, bunun üstüne sağ tıklayınca pardon, bazı seçenekler çıkıyor size. Resmi formatla diye bir seçenek var burada. Şu en sağdaki zımbırtıya basınca boyutlarını ayarlama şansı veriyor size. Ben o gördüğünüz en minik versiyonları için, en minik boyutu için 1 inçe 1,5 inç yapıyorum. Sonra onları yan yana getirmek için tabii böyle buradan sağdan soldan fıt fıt ittiriyorum. Bunu yapmanın da mutlaka kolay bir yolu vardır. Bir shortcut'ı bir şeysi vardır ya da buraya gerekli bir rakam vesaire girince laps diye oluyordur. Ama biliyorsunuz ki benim matematiğim çok kötü. O yüzden ben böyle tık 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 oklara tıklayarak bunu böyle bu boyuta getiriyorum. Bütün kitaplar için aynısını yapıyorum. Oradan resmi alıp buraya koyuyorum. Evet.
Burada şimdi bir tane daha yapacağım galiba. Bu Goodreads'de de okumak istediklerim sayfasına tıklayınca sürekli en en ilk böyle ta 2000 bilmem kaçlarda eklediklerimi çıkartıyor. Şuna tıklayıp onu geri almak zorunda kalıyorum. Ona uyuz oluyorum. Ha evet. Nisan ayında en son Embers'ı okumuştum. Onu da printleyeceğim yani bu ayki sayfamı yapabilmek için. Yine aynı şekilde oradan kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Sonra yine görseli formatla köşesinden, ay ismini bulamadım. 1 inçe 1,5 inç yapıyorum. Bir de tabii biliyorsunuz kitapların boyutları çok farklı. Maalesef biz kitap kurtları onları raflara dizerken de buna bayağı bir küfrediyoruz büyük bir ihtimalle. Hele ki hele ki serinin kitapları böyle aynı boyda değilse, onlar tutmuyorsa ben bir çıldırıyorum açıkçası ama yapacak bir şey yok. Ay ne diyordum bak sinirlendim yine. Ha doğru, evet. Kitapların boyutları farklı olabiliyor. O yüzden böyle biraz milim oynaklıkları oluyor. Ama olsun. Şimdi bunun bir tık büyük versiyonunu da 2 inçe 3 inç yapıyorum. Bunu da genelde A5 boyutunda olan normal günlüğümün içinde alıntı vesaire yazacaksam önce kitabın kapağını yapıştırıyorum. Çünkü bu üsttekiler orada çok mini minnacık kalıyor o büyük sayfada. Burada gördüğünüz gibi bir tık daha büyük yapınca daha güzel görünüyor. Evet, şimdi görselleri printliyoruz tabii ki de. Çünkü nasıl yapıştıracağız değil mi? <laughs> Ay Simay çok komiksin. Neyse, evet. Print'e bastıktan sonra işte kağıt boyutunuzu seçin. Ben hep A4 kullanıyorum. Sonra printliyorsunuz yani bu. Bu arada ben bunları sticker kağıdına printliyorum. Ama siz normal A4 kağıdına printleyip burada kullandığım kağıdı koydum. Bunu Amazon'dan alıyorum ben ama başka yerlerde de vardır mutlaka, aratıp bakabilirsiniz. Bu sticker kağıdına printliyorum çünkü gördüğünüz gibi böyle evdeki uyduruk printerınızdan bile printleyebiliyorsunuz. Onun dışında benim sticker kağıdım yok ya da printerım yok derseniz çoğu kırtasiyede renkli çıktı alınabiliyor. Ben de kartuşum bittiği zaman falan öyle yapıyorum. Gidip hemen bunu USB'ye koyup Word dosyanızı oradan fıt diye bastırtabilirsiniz. Evet, şimdi görselleri aylık okuduklarım sayfası mı? Evet, aylık okuduklarım sayfası yapacağım. Bu normal günlüğümün içinde. Kitap blogumun değil, kitap günlüğümün değil, normal günlüğümün içinde. Demin de çöp defterimin bir kısmını gördünüz. Çünkü tabii ki ay sonunda görselleri yapıştırdığım için ama bir yandan da okuduklarımı not almam gerekeceği için çöp defterimde okuduğum kitaplara bir sayfa ayırıyorum ve okudukça onları oraya giriyorum. Sayfa sayılarını da yanına yazıyorum ki çünkü yani hesap kitap işleri tabii ay sonunda kolaylık olsun diye.
Evet, şimdi hepimizin topluca bayacağı kısma geçtik. Bunların hepsini teker teker keseceğim. O yüzden epey hızlandırdım burayı. Yani mümkün olduğu kadar hızlandırdım. Siz bunu izlerken de ben biraz Nisan ayında, Nisan 2022'de okuduğum kitaplardan bahsedeyim diyorum. Benim Nisan 2022'de en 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 sevdiğim ve anında, yani bitirir bitirmez favorilerime aldığım kitap Kaplan Adam oldu. Yazarın ismini söylemeyi denemeyeceğim bile. Çünkü Endonezyalı kendisi. Kesin böyle Jovalarla diye söyleyeceğim, bir tuhaf olacak. Ama Kaplan Adam Domingo'yu yine bir diye aratırsanız hangi kitaptan bahsettiğimi bulabilirsiniz. Kendisinin daha önce bir kitabını daha okumuştum. Onu da çok sevmiştim ama konu olarak o çok çok ağırdı. Yani böyle aralarda durdum, bazı yerlerde ağladım falan hatta. Öyle öyle okumuştum. Ama bu böyle büyülü gerçekçilik seviyorsanız onun gerçekten çok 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 güzel örneklerinden biri. Hatta kitap kulübümdeki şahane kadınlar da bana diğer kitabı için, o zor okudum dediğim kitabı için ya biz bunu okuyalım mı, bu nasıl falan filan diye soruyorlardı. Ben de onlara dedim ki yani şu an moraller zaten bozuk. Bir de bunu okuyup kendinize böyle bir işkence yapmayın bence. Sonra Kaplan Adam çıktı. Ben onu okumaya başladım. Ve kızlara dedim ki bakın dedim, onun konusu yüzünden bekletiyorsunuz. Ama dedim bu iyi. Yani bu o kadar ağır bir şey değil. Lütfen ne olur bunu alın okuyun. Ve şimdiye kadar okuyanlar da çok beğendi. Ben de inanılmaz mutluyum o yüzden. Çevirmenin zaten Seda Melor olduğu için ona bir şey demiyorum yani. Hani şahane böyle akıp gidiyor. Neyse. Sonra şimdi ekrandan kapaklar gitti. Ben ne okuduğumu göremiyorum. Bir saniye. 2 dakika şuradan defterimden bakayım. Evet, onun dışında yani çok iyi kitaplar seçmişim bence. Şu Güney Kitap Kulübü'nün Vampir Avlama Rehberi ve bir iki tanesini daha bunun dışında tutacağım. Bu Vampir Avlama Rehberi'nde de vampir falan yok arkadaşlar. Kandırıyorlar bizi. Onu söyleyeyim. Siz bir düşünün o yüzden. Okumak ister misiniz, istemez misiniz? Sonracığıma bu Writers and Lovers çok merak ettiğim bir kitaptı. Hatta bir önceki kitap günlüğü videomda da bunun sayfalarını yaparken bahsettim. Evet, içinden aldığım şeyler var ama biraz 50-50 gibi oldu böyle ve arkadaki tanıtım yazısında bence bizi kandırıyorlar. Yani oradan başka bir şey umuyorsunuz. Kitabın içinde başka bir şey buluyorsunuz. O yüzden onda Onun dışında bir de Mavi Çiçek bir değişikti yani. Hatta okurken bu kitap kulübümün bu ayki kitabıydı. Okurken kızlara falan da mesaj attım. Arkadaşlar bu karakterleri sadece ben mi tokatlamak istiyorum yoksa sizde de böyle hisler uyandırıyor olabilirler mi acaba falan diye. Yani tokatlarım diyen olmadı ama yani kitabın geneli itibariyle hepimiz aynı fikirdeyiz. Bazı şeyler iyi, bölümlerin kısa kısa olması iyi ama çok fazla şey havada kalmış. Tam böyle ne yaptığı da pek belli değil yani.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Ben kitapları o Word dosyasına okuma sırama göre dizmiştim. Burada bunları yapıştırırken o sırayı mahvediyorum. Karıştırıyorum tamamen ve okuduğum kitaplardan birinin de kapağını oraya koymamışım. O da eksik. Onu da en son altına yazacağım. Aferin Simay'cığım. Aynen böyle devam et, değil mi? Evet. Sonracığıma Nisan ayında yine Pedro Paramo'da Büyülü Gerçekçiliğin yine süper örneklerinden biri. Onu da çok sevdim. Hatta Kaplan Adam'dan sonra ya bende böyle bir şey daha vardı diye elime alıp okudum. Hatta ve hatta kendisi yazar Marquez'e de, ki en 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 sevdiğim yazardır, ilham vermiş. O yüzden <coughs> pardon, ona da bir göz atın derim büyülü gerçekçilik seviyorsanız. Sonracığıma Uzaktan Kumandalı Kız 70 sayfalık mini mini minnacık bir kitap. Bu ikinci sırada ortadaki siyahlı. Printer'ımın tabii ki kartuşu bitmeye başladığı için ve <laughs> ben hemen sipariş verip de onu beklemeye katlanamayıp hemen ben bunları basayım da amanın hemen koyayım dediğim için biraz kapağı gözükmüyor ama neyse. Uzaktan Kumandalı Kız. Yazarı da James Tiptree Jr. ama erkek adıyla yazan bir kadın bu. 70 sayfalık bir kitap olsa bile bundan yıllar yıllar önce daha internet bile herkesin evinde yokken, iş yerinde yokken kadın resmen bugünün influencer kültürünü yazmış ya. Aklım çıktı yani, aklım çıktı. O kadar, o kadar öngörülüymüş ki, o kadar görmüş ki ne hallere düşeceğimizi. Vallahi ayakta alkışladım yani. Onda 4 yıldız verdim bu arada. 5 değil. Bir yıldız kırmamın tek sebebi 70 sayfa olması. 70 sayfa olması. Mini minnacık yani, şıp diye bitti. Azıcık daha anlatsaydım bari, o kadar kurmuşsun işte. Neyse. Şimdi kapakları yapıştırdıktan sonra kaç kitap okuduğumu yazıyorum. Tabii Simay oraya 13 yazıyor ama sol tarafta 12 tane kapak olduğunu anlamıyor. Çünkü neden? 3 kere 4'ü oturup bir düşünmem lazım benim, değil mi? Evet, geldiğimiz nokta bu yani. Eskiden beri böyle. Yapacak bir şey yok. Sonra burada teker teker buraya kitapların kaç sayfa olduğunu yazmıştım. Onları toplayıp toplam kaç sayfa okuduğumu yazacağım. Ben onu yazarken bir kitaptan daha bahsedeyim. Such a Fun Age isimli kitap. Kiley Reid. Yakın zamanda Türkçe'ye çevrilmiş ve ben Instagram'da Nisan'da okuduklarımı paylaşınca çok fazla insan bu iyi mi diye sordu. Evet, iyi. Şöyle, ırkçılıktır vesairedir hakkında, yani çok fazla demeyeyim ama elime gelen kitapları okudum sonuçta. Hani ilgilendiğim bir konu.
Bu kitap böyle daha öncelerinde görmediğim, daha önceki yazarların bahsetmediği açılardan da ele almış bu konuyu. O yüzden çok hoşuma gitti. Şimdi laps diye söylerdim neyin değişik olduğunu ama olur da okumak isteyen olursa diye söylemiyorum. Siz bir elinize alın bakın yani. Bir de şöyle bir şey var ya, çoğu biliyorsunuz bu konuları okumak hiç kolay değil. Yani insanın içi parçalanıyor. Adaletsizliğe inanılmaz sinirleniyor. İşte bir sayfada böyle duvarları yumruklamak isterken öbür sayfada oturup hüngür hüngür ağlayabiliyorsunuz. Üstünüze başınıza ağlıyorsunuz. Bizim kitap kulübünde Aslı'nın deyimiyle. Onun da anmış olayım buradan. Ama bu kitap öyle değildi mesela. Biraz daha akıcı, biraz daha böyle nasıl diyeyim? Hepsi hayatın içinden gerçi de. Yani daha rahat okunuyor, daha akıcı ve düşündürüyor ama düşünürken de böyle kendinizi parçalanmış hissetmiyorsunuz ki şu zamanlarda hiçbirimiz parçalanmış hissetmeye ek olarak istemiyoruz bence yani. Elimizdeki sorunlar bize yetiyor. Evet. Şimdi diğer aylara göre kapak sayısı fazla olduğu için alıntı vesaire yazmak için az yerim kaldı ama bir ayar çektim yani. Oldu bence. Evet, şimdi Simay bir kitabı eksik bıraktığını fark edecek. <laughs> Şapşıklüklerim meşhur demiştim. Şimdi buradan kontrol ediyorum. Evet, 2 numaradaki Small Pleasures burada yok. Hatta şu an bile fark etmedim galiba. Önce yıldızlara giriyorum, ondan sonra yazacağım. Evet, şu an yıldızlara giriyorum. Kaplan Adam'a kalp yapıyorum. Çünkü gerçekten onu çok sevdim. Bu arada Open Water'dan da birazcık bahsedeyim. Bu böyle bir aşk hikayesi ama içinde ırkçılıkla ilgili, ana karakterlerin maruz kaldığı şeylerle ilgili böyle bölümler de var. Ama o kadar şiirsel bir dille yazmış ki neredeyse bütün kitabın altını çizdim. Ve böyle nasıl diyeyim, işte size ırkçılık olsun vesaire olsun o tarz konuları anlatırken böyle üstten üstten bakmıyor. Tamamen hayatın içinden örnekler vererek o an ne hissettiğini, neler olduğunu anlatarak yapıyor bunu. O yüzden inanılmaz hoşuma gitti. Hatta ben mesela geçen sene ya da önceki sene Ocean Vuong'un Yeryüzünde Bir An İçin Muhteşemiz kitabını okumuştum ve çok da fazla sevmemiştim açıkçası. Oradan oraya atlıyor, böyle bir şiirsellik var ama tam neden bahsettiği anlaşılmıyor ya da ben anlamadım bu arada. Bana göre değildi yani. Şiirlerini sevmiştim ama kitabını beğenmemiştim. Bu kitap için de diyorum ki Ona şiirsel diyenler artık buna ne der bilmiyorum yani. Asıl şiirsellik, en azından benim sevdiğim tarzda şiirsellik böyle bir şey. Umami kitaptan çıkacak bunun Türkçesi ama ne zaman çıkacak onu bilmiyorum. Çıksa da hepiniz okusanız keşke, konuşsak. Hadi bakalım. Evet, şimdi bu videoyu bir okuma günlüğü turuyla bitirmek istedim. Çünkü Nisan ayı bitiyor. Yani hani nerelerdeyiz, neler yaptık görelim istedim. Şimdi bu yıllık görünüm sayfasına o ilgili aya, o ay okuduğum kitapları yazıyorum ben. Sonra aylık takvime geçiyoruz. Şu pembeyle highlight ettiğim yerler. Buraya kitap kulübümüzün kitabını yazıyorum. O ay hangi kitabı okuyacağımızı. Sonra da eğer birileriyle beraber bir şeyler okuduysam onu yazıyorum. Bu oklar okuma sürem gibi. Hani kaç gün sürdü onu okumam vesaire, onu işaretliyorum. Her gün kaç sayfa okuduğumu yazıyorum. Yani benim öyle günlük bir hedefim yok. 100 sayfa okuyayım, 120 sayfa okuyayım vesaire diye. Sadece görmek istiyorum. Çünkü ruh halime göre çok değişiyor. Bunu YouTube'daki yabancı booktuber'lardan arakladım. Her ay en üstteki şeylere her ay en sevdiğiniz kitabı yazıyorsunuz. Sonra aralarında eleme yaparak yıl sonunda inşallah en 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 sevdiğin kitap bu yıl hangisi oldu derse ona ulaşabiliyorsunuz. Ben bunu yapmayı hiç beceremiyorum. Yani bir yıl boyunca kitap okuyorum. En sevdiğimin hangisi olduğuna karar vermem de bir yıl daha sürüyor. Sonra onlar havada kalıyor, olmuyor. O yüzden iyi bir yöntem olabilir diye düşündüm. Yani 6-7 ay sonra göreceğiz bakalım neler oluyor. Evet, bunu da yine ben biliyorsunuz oraya buraya her şeyi yazmayı aşırı seviyorum. Hatta biraz hastalık şeyine doğru gidiyor bence ama olsun. Buraya günlük okuma maceralarımı yazıyorum bu defterin içine. İşte mesela bunu bitirmişim, yanına bir tane alıntı da yapmışım. Sol tarafta ne okuduğumu yazmışım. Burada da yine bitirip alıntı yazmışım. Tabii her gün bir kitap bitirmiyoruz. Mesela bu sağ sayfada o an ne okuduğumu yazıp onunla ilgili bir şeyler koymuşum. Bazen de işte bugün o kadar yoğundu ki anca bir sayfa okuyabildim. Ki bir sayfa okuduğum günler var. Hatta aylık takvimde hatırlarsanız 0 sayfa okuduğum günler de var. Kısmet yani. Her gün her gün aynı olmuyor. Sonra işte biri bana kitap önermiş, onu yazmışım. Biri bana kitap hediye etmiş, onu yazmışım. Böyle yani Simay'ın okuma maceraları gibi bir şey oldu bu. İyi de oldu yani. Hep söylüyorum, normal işte günlük günlüğümde her şeyi yazıyorum ama bunu ayrı tutmam bence. İleride dönüp bakmak açısından da Bayağı güzel oldu. Evet, şimdi siz turu tamamlarken 2 sayfa kaldı. Ben yine her zamanki reklamlarımı yapayım. Sayfaların ayrıntılı fotoğrafları için ve ajanda fotoğraflarım, günlük fotoğraflarım, kitap fotoğraflarım için beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yaparsanız çok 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 sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.